Güzel bir galibiyet aldılar. Biz üzgünüz. Ama tabii maça gelirsek açıkçası maçtan önce e, flash röportajında da belirtmiştim. Hem Türkiye'de hem Avrupa'da yenilmeyen bir takım var. Bir şeyi farklı yapmamız lazım kazanmamız için demiştim. Bu da yenilikçi bir oyun ve tutkulu bir oyunla alakalıydı. Biz de bununla alakalı çalışmalarımızı yaptık. Aslında inanarak çıktık. Ama daha maçın başında penaltı golüyle mağlup duruma başladık. Yani açıkçası o bizim için bir şanssızlık oldu. Ee, penaltı verilir miydi, verilmez miydi tartışılır. Bana göre bu tip durumlarda penaltı verilmemeli. Çünkü zaten oyuncu normal ceza sahasının içinde koşarken elini ne yapacak, nereye götürebilecek elini yani normal bir pozisyondu. Öyle takdir ettiler. Yapacak bir şey yok ama sonra dönüşümüz çok iyi oldu. Aslında ilk yarı takım hem önde baskı hem coşkusu hem girdiği pozisyonlar anlamında e, gerçekten istedik. İstediklerini de takım herkese gösterdi ama e, kaçırdığımız pozisyonlar oldu. E, orada biraz daha becerili olabilseydik aslında ilk yarı daha farklı da olabilirdi. Aynı heyecanla, aynı tutkuyla biz ikinci yarıya başladık arkadaşlar. İkinci yarıda da tam aslında gol ararken, gole giderken e, kornerden yediğimiz e, kontrataktan bir gol, güzel bir gol attı Yunus. E, kaliteli ayakları var. Maalesef o kırılma anıydı bana göre. Daha sonrasında da tabii kolay değil. Hem Galatasaray'la oynuyorsunuz, e, hem kazanmak için çıkıyorsunuz. Bakın kaybetmek için çıkmadık sahaya. Biz kazanmak için çıktık. Ee, ona göre de çalışmalarımızı yaptık ama Galatasaray'ın oyuncuları çok kaliteli, vuruşları çok kaliteliydi. Girdikleri pozisyonları da değerlendirdiler ve sonuçta mağlup olduk. Ama ben oyuncularımın mücadelesinden, e, inanmalarından, konsantrasyonundan memnunum. Bizim rakibimiz Galatasaray değil ve bizim rakiplerimiz e, son iki maça baktığımızda ilk yarının Bodrum ve Samsun maçlarıyla bizim maçlarımız daha da başlayacaktır. E, sonuçta üst grupla aramızda çok büyük bir fark yok. E, üç dört puanlık bir fark var. Biz iyi yoldayız, iyi çalışıyoruz. Eksiklerimiz gelince fiziksel olarak da daha iyi bir noktaya geldiğimizde çok daha farklı olacaktır diye düşünüyorum. E, bunu da herkese de göstereceğiz. Yani tabii e, çok uza gelen e, bir kötü sonuçlar var. Biz tabii geldiğimiz, e, ben ve ekibim geldiğimiz e, günden beri iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz. E, zorlu da bir fikstürden geçiyoruz şu anda açıkçası ama e, aldığımız çok değerli puanlar var, çok iyi maçlar var. Bunların üstüne gideceğiz. Tabii taraftarımız normal, onlar üzülüyorlar. Kayserispor'un bu noktada olmasını istemiyorlar ama e, bence müsterih olsunlar. Biz Kayserispor olarak, oyuncu grubu olarak çok iyi yerde bitireceğiz. Bize güvenmeleri lazım ve e, bugünkü şu atmosferi biz e, içeride oynayacağımız Samsun maçında da görmek isteriz. Gerçekten çok güzel bir atmosfer vardı. Bizi de desteklediler ama e, Müsterih olsunlar. Biz iyi yerde bitireceğiz Kayserispor olarak. Eksik oyuncularımızın gelmesiyle, antrenmanlarımız işte aralarda yapacağımız fiziksel yüklemelerle daha iyi duruma geleceğiz. E, kaçırdığımız şanssız maçlar oldu. E, o inşallah o şans da bize dönecek ve iyi sonuçlar alacağız. O yüzden ben onların tepkisini anlıyorum. Üzülüyorlar ama biz e, onları e, sezon sonunda baktığımızda mutlu yerde bitireceğiz. Bizim için en önemlisi o. Şu an bir sürecin içindeyiz e, ama önemli olan sürecin sonunda iyi yerde bitirmek. Böyle bir duyum aldım. Ben onunla görüşeceğim birazdan. Açıkçası e, gerçekten birlik beraberlik içinde olmamız gereken bir dönemdeyiz. Başkanımız Ali Bey ve yönetim kurulu, ben şahit, yani şahit içeride olduğum için söylüyorum, şahidim. Gerçekten Kayserispor için her şeyini yapıyorlar. E, kulüp borçlarını, dosyalarını inanılmaz bir seviyeye indirdiler. Yani bu kadar emek verirken e, herkese ihtiyacımız var. O yüzden inşallah bu kararından vazgeçer diye düşünüyorum. Yani ben gidince de görüşeceğim onunla. E, Galatasaray her türlü golü atabilen bir takım. Ama riskli de oynayan bir takım. Aslında e, rakiplere aslında boş alan bırakan da bir takım. Birebiri arkada riskli şekilde birebir kalan da bir takım. Şimdi planımız tabii öncelikle Galatasaray'a nefes aldırmamaktı ilk yarı itibariyle. Aslında bunu bir nebze yaptık. Hani yediğimiz iki golü açıkçası çok basit buluyorum ben. Hani
Kayseri deplasmanı çok zor bir deplasman. Baktığımızda benim son iki yılımda ve ondan öncesi de var. üç senedir, bu dördüncü sene Galatasaray burada maç kazanamıyordu. Bugünün oyunun içerisinde de şunu net bir şekilde söylemek ve objektif olarak değerlendirmek gerekiyor ki Kayserispor oyuna iyi başladı. İlk yarıyı çok iyi oynadı. iki bir, ikinci yarı üç birden sonra tabii ki bizim oyunun içerisinde daha rahatlamamız, hücumları daha etkili yapmamız, skor olarak bizim istediğimiz bir skora geldi ama Kayserispor takımının da bence oyun olarak ne kadar güçlü olduğunu atlamamak gerekiyor. Bugün iyi oynadılar, iyi mücadele ettiler. Ben Sinan Hoca'yı ve ekibini bu anlamda tebrik etmek istiyorum. Belki çok erken e, taraftarın da tepkisi oldu. Yani maçın bitmesine çok uzun süre kala, maç daha üç bir iken e, çok tepki de oldu. Ama e, dediğim gibi yani Kayserisporlu oyuncuların da hakkını vermek gerekiyor. Hem topa sahip oldular, hem pozisyona girdiler, hem baskı yaptılar. Ve e, gerçekten zaman zaman oyun içerisinde bizi çok zor durumlara düşürdüler. O yüzden tebrik etmek istiyorum. Kazandığımız için tabii ki mutluyuz. E, yolumuza devam ediyoruz. sekiz puanlık fark en yakın rakibimize karşı bu bizim için e, bugün çok önemliydi. Bunu yakaladık. E, en başta tabii ki oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. E, maç içerisinde, maçtan önce de yine üst düzey konsantrasyonla oynadılar ve e, Galatasaray'a yakışır şekilde mücadele ettik. Sakatlıktan dönen birçok oyuncumuz vardı. Oyunun sonuna doğru da e, onları koruma adına değişiklikleri de yaptık. E, bizim için güzel bir akşam oldu, güzel bir maç oldu. Yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz.
E, aslında oyun içi rotasyonlarda rakibe zorluklar yaşattık. E, Mertens de ikinci yarı e, gezdiğinde e, çok ne- e, rahat bir şekilde de buluşabildi. Yani burada Yunus'un da hareketliliği, Mertens'in bazen yer değiştirmeleriyle çok rahat toplarla da buluştu. Ve ikinci yarı bence e, çok iyi oynadı. Hatta çıkarttığım dakikada tabii ki Batshuayi'yi kullanmak istedim. E, Mertens en iyi, e, belki oyun içerisindeki en iyi e, performansını sergiliyordu. Yani yine çok memnunum. Yani takımın performansından memnunum. E, bu yoğun fikstür içerisinde, dediğim gibi o sakatlıklar, yorgunluklar içerisinde araya girmeden, e, şimdi arada dinlenecekler zaten, çok iyi bir performans verdiklerini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.